Baykar'ın insansız hava araçlarının dünya çapında rekorlar kırdığını ve hayat kurtardığını biliyor muydunuz? Merak ettiniz mi? Hadi birlikte keşfedelim. Gökyüzünün ustaları Bayraktar TB2 ve TB3 ile tanışın. TB3, kısa süre önce önemli başarılara imza attı. 32 saatlik bir uçuş ve 10.060 metrede yüksek irtifa performansı. Hatta mühimmat testlerinde de başarılı oldu ve hedefleri tam isabetle vurdu. TB2 de geri kalmadı ve 900 bin uçuş saatini aştı ve 33 ülkede askeri operasyonları destekledi. 27 saatlik dayanıklılığı ve 150 kilometre iletişim menziliyle güvenilir bir iş makinesi. Baykar'ın insansız hava araçları sadece savaş için değil, aynı zamanda afet yardımında da kahramanlar. Orman yangınlarından arama kurtarma çalışmalarına kadar bu İHA'lar en ileri teknolojilerle donatılmış olarak ön saflarda yer alıyor. Gözlerinizi gökyüzünden ayırmayın. Baykar, geleceği yeniden şekillendiriyor.